Şirin, Gargamel'i seviyor musun?
Hayır.
Neden?
Çünkü sevmiyorum.
Öyle olmaz ama bir neden söylemen lazım.
Hayır, çünkü sevmiyorum.
Peki kimi seviyorsun?
Abimi seviyorum, bir de Şirin'i seviyorum.
Şirine ile kim? Şirin Baba.
Evet.
Şirin Baba'yı da ben sevmiyorum.
Ben Selim Baba'yı seviyorum.
Neden?
Çünkü çok güzel Selim Baba.
Bence güzel değil. Çok kırmızı.
Güzel. Sakalları kırmızı.
Sakalları da var evet. Kürşat abinin de var, sevmiyorsun onun sakallarını.
Evet.
Ne farkı var Kürşat abiyle Şirin Baba arasında?
Evet.
Nasıl evet?
Soruyu tekrarla.
Kürşat abi mi Şirin Baba mı?
Şirin Baba.
Ya bırak, bence Kürşat abi daha iyi.
Hayır.
Neden?
Şirin Baba.
Yok. Şirin